Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber YouTube Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda iki arkadaşım var. Dışarıda çekiyoruz.
Ahmet.
Oğlum çok...
Ay aa.
Tura ne yapıyorsun?
Aa.
Üf.
Sakın. Bakın.
Arkadaşlar.
Yanımda kuzenim var.
Kuzenin adı ne? Sen benim kuzenim oluyor mu? Komşum oluyor mu?
Yok yok. Kuzenim.
Anay! Ya sen bir
Aa, Abdülkerim beni doğurttun.
Aa! Tura telefonları değiştirelim mi?
F5 X Y. Lan git. Abdülkerim öldü.
Ahmet! Ahmet! Telefonları değiştir. Ahmet!
Ahmet öldü.
Abi sen Ahmet ölmedi ki sen öldün. Hadi maceracı Ahmet. Ahmet alırsın. Hadi Ahmet alırsın.
Tamam. Senin adın Toma mı?
Ay! Emir. Ölmezsin bak Tura. Var ya içinizde en iyi oynayan Turay'la ben.
Oğlum ben ne yapıyorum?
Sen duruyor.
Oğlum ben kasap. Ben kasap mıyım gibi?
Ne anlatıyorsun?
Gel gel gel. Ben gidiyorum.
Abi yere yatıyordu az daha.
Selamun
Abilere selam çok.
Öl lan öl artık. Gel.
Tura bir şey demeyi unuttunuz.
Ne? Abone olup like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar bugün bu arada yanımdakinin adı Enes, adı neydi?
Bak.
Emir. Sol sağ tarafımdakinin adı da Ahmet Tura.
Abdülkerim beni doğuracaksın.
Ahmet Tura. Ahmet Tura.
Sıra. Bak beni doğursun Abdülkerim doğru düzgün doğur.
Ahmet Tura. Bazen Tura diyorlar, bazen Ahmet diyorlar.
Bazıları da ölüm Tura diyorlar. Arkadaşlar.
Sus Emir ya, harbi çok cıvıtacaksan kapatayım.
Evet tamam.
Niye kapatayım?
Sen yapacağın işi.
Annem. <laughs> Lan ne bileyim, hepiniz zaten. <laughs> Ne oynayalım?
Oğlum sen.
Boss oynamayalım ya.
Hayır boş oynamayın. Şey oynayın. Elmas kapmaca. Elmas.
Ya o elmas kapmaca kötü be.
Ne kadar seç?
Knockout
Ne kadar?
Ahmet abi. Bu arada Tuğra Ahmet abi derken
Tuğra kastetmiyor.
şey adı onun
Gerçek adı
Ahmet Tuğra da biz bazen değiştiriyoruz.
biz şey diyoruz, Tuğra diyoruz ya da Ahmet diyoruz.
Yani değişiyor bazen Ahmet bazen Tuğra.
<laughs> Ahmet diyoruz bir de. Evet arkadaşlar
Ama size de güzelmiş. Maşallah demeden bu videoyu izleyin.
şey değil mi? Ben ölmedim.
Ananı.
Ben ölmedim. Bana bakmayın, ben ölmedim.
Ben kesinlikle <laughs> Ahmet abi.
Tuğra abi.
Adamlar bizi geçer ki.
Ben ölmedim. Ben ölmedim.
Anam anam ben öldüm. Allah mekanımı cennet eylesin.
Bakın seçmeyin mesela.
Oğlum ben başka bir... Harbi lan knockout çok kötü. Knockout.
Arkadaşlar tek tek karakterlerimi göstereceğim.
Sıra sen seç. Hangisini?
De bu var.
Godzilla.
Bir de Tik var. Bir de Nita.
Dur ben söyleyeyim. Dur lan.
Ben Nita seçeceğim.
Dynamite'ı seçeceğim ben ya. Böyle hem atamaz ya.
Bekliyorum. Ben de bir şey seçeceğim.
Bir dakika lan. Dynamite'a giriyorum.
Kostüm seçeceğim.
Ya keşke paramı boş harcamasaydım lan. Var ya boş bir sürü param vardı.
Bak bana kadar. Oğlum bu ya.
Oh beleşe yedim işte, ne yapacağım? Emre hazır verecek misin bugün? Lan.
Hayır hayır. Ne?
He.
<laughs> Hazır al.
Ahmet abi.
Tuya abi. Ben Tuya diyorum, bu Ahmet diyor.
Niye?
Lan sesi kız.
Bom bom bom.
İkimiz de bombalıyız. Abi.
Vallahi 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 vallahi. Ahmet abi o ne?
Oy, ah, ah. Ah. Gelme bana.
Hayır ya.
Oğlum bana gelme. Bana gelme diyeceksin, bana gelme.
Olmaz ya.
Oğlum bir insan gelme. Oğlum bak gelme diyorsan gelme bak.
Harbi güzel ya aslında. Ne güzel ha.
Mal.
Oyundaki ismin de gerçekteki ismi de ismi güzel.
Oğlum gelme, gelme, gelme. Gelme oğlum, gelme diyorum. Lastik at ya. Salak mıdır ne diyor? Birisi bombalara bak.
Sen öldün. Ha, öldü sandım.
Bak hiçbir yerimi görmedim. Patla. Ya tüh.
Emir benim üstüme saldın adamı yavaş.
İyi oldu.
Bum bum.
Bacağıma sinek girdi.
Oy.
İnşallah öldürecek.
Dışarıda çekiyoruz bu arada.
Kaç kere diyeceğim?
100 kere yani daha az dedim.
Yani 50 kere demişimdir. En fazla. Aa, ayağımı sinek kondu.
Hadi lan son 11.
11 mi? 8.
Lan bot değil, sen bir yeri. Yumruk atıyor bir de. Öyle bak izle. Bum hadi bay bay. Kim vurdu? Sen bir kere.
Ya ben niye ikinciyim? Sen niye sıfır? Sen niye?
Dynamite'ın çıktı.
Oh! Yön sağ, Messi sağ, yön sol, Messi sağ.
Ne yapıyorsun? Yumurta öyle denir mi? Aa geliyor mu lan?
Ya tövbe. Keşke
Hazır verdim. Emre hazır ver. 35.
Ya olmuyor ya. Biraz
Para çok, para çok. Onun. Hocam götüm yara çıktı.
Lan ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum.
7, 7. Emir adını niye R koydun?
Ayran, ayran koyacağıma A koydum yanlışlıkla.
Ne koyacaktı?
Ayran, ayran.
Ahran.
Ayran.
O ismi ne yapacaktın? Tövbe yarabbim, tövbe estağfurullah.
Pilavla ayran yapacaktım ama.
Ha.
Deyince aklıma gelip pilavla ayran
Ya boşa kullandım ultiyi.
şey neydi? Ayranlı pilav görünce canım ayranlı pilav çekti işte o yüzden. İşte o yüzden koydum.
Arkadaşlar bu videoya 250 bin like gelirse <laughs> gerçi gelmez.
Yuha!
Ya da hatta gönlünüzden ne kopuyorsa o kadar like gelirse belki
1000 like gelirse size 5 TL vereceğiz.
Emir'de o kadar takipçimiz yok. 38 takipçi.
38 mi?
Evet.
Hepsini birleştirince kaç oluyor?
Pardon 38 değil 42 herhalde.
Tamam, hepsini birleştirirsek 1000 oluyor.
Arkadaşlar bu iki
He ben doğmuşum ha. Gel bakkala gidelim sana. Gel.
bakalım mı? Ne zaman? Ha oyunda.
<laughs>
O da öldü.
Tankım arkadaşım yok edildi.
Emir sen ölmezsen şaşarım. Oğlum ya arkana koyacak bir şey yok mu lan? Götüm ezildi.
Hadi ben kaçıyorum. Allah'a emanet.
Bekleyin ben geliyorum.
Ali abi bunu buldum, koyuyorum götümün altına.
Ya.
Popomun pardon. Ayıp. <laughs> Oğlum çok rahat.
Ne yapıyorsun?
Oh.
Aşka ben.
Oğlum çok rahat lan. Vallahi bir sürü benim yerimde olsaydınız var ya. Hiç olurdu. Kanka o zorba olma kanka. Hakkımızı kötü.
Hadi be.
Bam. Bam. Aga ultiyi kullanıyor.
Kullan kullan artık kullan.
Adam bu ne lan? Hayır bende o. Hadi bay bay.
Oğlum atma lan.
Uy bitirdim.
Şey attı.
Ay be.
Attı.
Zor seviye tamamlandı.
Ne yapalım?
Ben karakter değiştiriyorum. Ne seçsem ya?
Karakterimi gösterme. Çok ayıp ola.
Çok karakter var tabii. 79'da 79.
Yok. 60 bin.
Ebis.
Ya Allah.
<laughs>
Kaldı. Karakterimi.
Dur bakalım lan.
Karakterimi gösterme.
Kostümlerine bakalım. Bende bir tane siyah vardı herhalde. Evet. Siyah mı daha güzel? Beyaz mı? Bence beyaz.
Siyah.
He?
Siyah daha güzel.
Dur. Siyah mı daha güzel, beyaz mı? Bence de. Oy, paylonço.
Evet.
Ne? Ne? Hepinize arkadaşlar bu video burada bitiyor. Hepinize hoşçakalın.
Like atmayı, zil tuşuna
Bay bay. Abone olup like atıp
basmayı unutmayın.
Zil ne?
Dindok.
Hadi bay bay.
Kapı zili yani.
Abone olup like atıp bildirimleri açarsanız çok sevinirim.
Bir de dindong.
Arkadaşlar hepinize iyi hoşçakalın. İstediğiniz şeyler varsa yorumlara yazın. Bay bay.
Yazmayın yazmayın. Bütün oyunları yazın, oynasın hepsini.